Uluslararası Altın Biber Festivali kapsamında düzenlediğimiz sünnet şölenimizde onlarca çocuğumuz erkekliğe ilk adımını attı. Biz büyük bir aileyiz ve ailemizdeki hiç kimsenin özellikle maddi imkansızlıklar nedeniyle sıkıntı çekmesini istemiyoruz. Evlatlarımız da Yenişehir'in en değerli varlıkları. Onlar bizim geleceğimiz, umudumuz ve gururumuz. Yenişehir Belediyesi olarak büyük ailemizin bir parçası olan her çocuğumuzun yanında olmaya, beşikten mezara kadar hemşehrilerimizin hizmetinde olmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Çocuklarımızın yıllar sonra bugünü en mutlu oldukları gün olarak hatırlamaları için hazırlıklarımızı yaptık. Sevgili çocuklar, bugün sizin gününüz. Bu güzel şölen sizlerin mutluluğu için düzenlendi. Yüzlerinizdeki tebessüm hiç eksilmesin. Ömrünüz sağlıklı ve bereketli olsun. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Doyasıya eğlenin.
Başkanım, bize verdiğiniz oyuncaklardan teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.